Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Aziz dini muhterem mensupları, Rabbim toplantımızı hayra tevdi eylesin. Buluşmamız her halükarda sevaptır. Konuşulanlarla inşallah sevaplarımız daha da artsın ve güzel şeyler konuşup güzel şeyler yapmak noktasında buradan ayrılırken daha güzel şeylere ulaşmak noktasında hedefler tayin edebilmeyi ve böylece sevaplar üstüne de sevaplar katabilmeyi şu Şaban ayının son günlerinde Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Aziz dostlar, güzel insanlar, yani bildiğiniz şeyleri benim tekrar etmemin ne kadar doğru olacağını düşündüğümde dedim ki Allah-u Teala Celle Celaluhu bizi durmadan geçmiş kavimlerle alakalı kıssaları hatırlatıyor. Bir yerde namaz kıl demiyor. Dur kaç tane ayette namaz kılmamızı emrediyor. Demek ki bazen bazı şeyleri hatırlamak ve tekrar etmek gerekiyor. Hatta bu tekrarlar nitekim bizim günde 5 defa Rabbimizin huzuruna çıkıyoruz. Bir kere de çıkabilirdi. Bunu 100 kere de yapabilirdi Rabbimiz. 5'e bölmemizi ve böylece hayat sürmemizi emretmiş. Böylece Allah'ın kulu olduğumuzu bilmemizi ve unutmamamızı sağlıyor. İşte onun için de cami ve dernek ve vakıflarda en önemli şeylerden bir tanesinden söz etmek istiyorum. O da şu. Burası birlik ve beraberlik mekanı iken birden insanların bazılarının çatlak görüşleri, çatlak düşünceleriyle benim dediğim olmadı, ben böyle dediysem böyle olacak edasıyla yapıldığı zaman o derneğin, o vakfın bakıyoruz ki dağılmış ve samimiyet ortadan kalkmış. Artık nefsani, nefsi muhasebeler ve muhakemeler oluşuvermiş. O zaman da dava tabiri caizse arka plana atılmış. Davayı sırtımızda taşımamız gerekirken üstüne binip de onunla bir yerlere gelmeye çalışan bazı kimseleri görmekteyiz ve bunlara şahit olmaktayız. Sağımızda, solumuzda bu tür insanları görmekte ne yazık ki çokça görebilmekteyiz günümüzde. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi biz dava adamlığı olmak noktasında davamızı ne yazık ki asıl itibariyle Allah rızası için yaptığımızın şuurunu unutmamızdan kaynaklanıyor. Bakınız Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki İnnemâ nut'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şukûrâ. Sadakallâhul azîm. İnsan suresi 9. ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki ve kendi kendilerine konuşurlar.
Biz sizi yalnız Allah rızası için doyuruyoruz, yardım ediyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Asıl itibariyle dava adamı hiçbir şekilde birilerinin iltifatına, birilerinin tebriğine, birilerinin alkışına ihtiyacı yoktur. Asıl alkış bizim için Allah'ın alkışıdır. Asıl övgü ve metiye Rabbimizin bize verdiği metiyedir. Onun için de Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz öyle demiş. Övünmeyi ben ahirete bırakıyorum diye. İşte istirahati kabre bırakıyorum demiş. Dört şeyi ben böylece erteliyorum derken ikisini ben söylemiş oldum. Diğer ikisini merak ediyorsanız araştırın. Çok onlar da güzel şeyler. Binaenaleyh biz övünmeyi burada değil, asıl itibariyle ahirette Rabbimizin yaptıklarımızı, o samimi olarak yaptığımız işlerin övüncünü orada karşılamamız lazım. Elbette cemiyetlerde farklı görüşler ve farklı düşünceler olabilir. Ama asıl itibariyle bizim bu anlamda sevgili dostlar, güzel insanlar, dava adamının yapması gereken şey rahmetli Erbakan hocamızın bir sözüyle hatırlarsak daha iyi anlayacağımıza inanıyorum. Cihat izzet ve aydınlık, gevşeklik ise zillet ve karanlıktır der. Biz cihadı unuttuk birazcık. Cihadı biz tersten aldık, birbirimizle uğraşıyoruz. Birbirimizle mücadele ediyoruz. Birbirimizle mücadele değil, birbirimizin eksiğini tamamlama, birbirimizi destekleme, birbirimize yardımcı olmak üzere gayret ederiz. Kim ki, herkes kendi nefsini biliyor. Kim ki ben başarılı olayım diye gayret ediyorsa vallahi kendisi kaybediyordur ve de davaya da zarar veriyordur. Ya ben biliyorum, onlar bilmiyor. Ben söylüyorum, dinlemiyorlar. Yap diyorum, yapmıyorlar gibi cümleler kuran herkes ziyandadır, kayıptadır. Asıl itibariyle yapılması gereken şey ben ne yapabilirim noktasında soru geliştirmek ve bu sorunun altını cevaplarla doldurmaktır. Ben şunları yapabilirim. Hiçbir şey yapamazsam ben hiç olmazsa bir yemek ısmarlarım bu çalışan insanlara der dava adına. Bu bile büyük bir başarıdır. Hiç unutmuyorum, rahmetlik oldu benim bir cemaatim. Balık avını çok sever. Benim de balığı çok sevdiğimi bildiği için böyle hazırlarmış balığı, yemeği hazırlıyor, pişiriyor. Bir de kendisi yapıyor. Çok da güzel yapardı rahmetlik. Binaenaleyh bir de özel salatalar falan filan yapmış. Namaza gelir, öğlen namazına. Ben de yemek yemişim. Hocam hadi bize gidelim, yemek yiyeceğiz. Ben tokum. Ben anlamam, illa geleceğim. Ya arkadaş önceden söyleyeydin dememize rağmen bu böyle bir iki kere böyle naz olarak algıladı ama aslında ben israf olmasın anlamında söyledim.
Ve iyi ki de öyle anlamış adam. Çok güzel bir söz söyledi. Ben o söz çok hoşuma gitti. Dedi ki hocam ben dedi Allah yolunda fazla gayret gösteremiyorum. Ben ancak gidiyorum balık avlıyorum. İşte geliyorum namaz kılıyorum. Benim elimden gelen bu. Aynı Mescid-i Aksa'ya minber gönderen marangozun hesabı yani. Benim elimden gelen minber yapmak hesabı. O da kendince yorumluyor. Bari hiç olmazsa Allah yolunda gayret eden hocama enerji olsun, bir yemek yedireyim de böylece onun yaptığından ben de kazanayım. Bakınız mantık bu. Çok süper bir mantık ve kazançlı bir mantıktır. Ondan sonra tok olsam da gidiyordum. En azından bir iki lokma da olsa yiyordum ve ondan sonra da onu hiçbir zaman üzmedim. Ama ona dedim ki bana bir gün önceden söylersen ben dedim bir gün önceden yemek yemem. Ben balığı zaten seviyorum. Yani gelir bol bol yerim. Sen daha çok sevinirsin. Tamam dedik ve anlaştık. Yani biz elimizden geleni yapmakla yükümlüyüz. Elimizden gelmeyenleri yapanlara da yardımcı olmakla yükümlüyüz. Mesela birisi camiyi temizlemekle bu camiye yardımı olur. Birisinin bu caminin işte biz eğitimci olarak eğitim vermek, irşad etmek noktasında bir şeyler yapmak noktasında gayret ediyoruz. Herkesin bir görevi var, ödevi var, onu yapmalıdır. Herkes kendi evinin önünü süpürürse atalarımız ne demiş? O mahalle tertemiz olur. Çöpçülere ne kalır sadece? Çöpü evlerin önünde toplanan çöpleri toplayıp çöp kutularından alıp başka bir yere götürmek kalır. Öyleyse herkes kendi ödevini ve görevini bilmeli. Aynı nasıl ki 5 vakit namaz farz ödevimiz var ise biz de bu gayreti göstermeliyiz ve her şeyi bir cihat ruhuyla, Erbakan hocamızın ifadesiyle cihat ruhuyla yapmalıyız. Kıldığımız namaz da bizim için cihattır. Şu toplantımız da bizim için bir cihattır. Yerden bir tikeni, bir pisliği, çöpü almak da bir cihat olacaktır. Çünkü niyet samimiyet. Tamamen Allah'ın rızasını kazanmaktır. Eğer niyet bu olursa akibette tabii ki hayır olacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sizden birisi kendi hevasını benim getirdiğim şeriata tabi kılmadıkça mümin olamaz buyuruyor. Bugün ne yazık ki dava adamı hevanın değil hüdanın savaşçısı olmuş. Halbuki biz hevanın yani nefsimizin savaşçısı olmamız gerekirken biz Allah'la adeta savaş ediyoruz. İşte bugün günümüzde normal yaşantımızda faizsiz olmaz, kredisiz olmaz gibi cümle kuranların hepsi hüdaya, Rabbimize savaş açmış demektir. Halbuki biz bu anlamda Allah Azze ve Celle'nin şeriatını başımızın üstüne koyduğumuz gibi Onu hayatımıza da uygulamamız lazım. Biraz evvel öğleden önceki sınıfımda bir öğrencim kazara sehpadan Kur'an-ı Kerim düşürdü. Bütün öğrenciler tepki gösterdi. Sen ne yapıyorsun falan kızdılar. Çok güzel bir hareket gibi görünüyor. Ben orada çocuklara dedim ki bakınız doğru diyorsunuz, kitabımıza saygı duymalıyız. Ama bu kitap sadece böyle düşmez dedim yere. Bir de dedim o yaşanmazsa, hayata uygulanmazsa o kitap yine yerlere yeksan olmuş, yerlerde demektir. Onu yaşadığımız zaman asıl itibariyle saygı duymuş oluruz. O kitabı yüceltmiş oluruz. O dinin bir yıldızı olmuş oluruz bir de böyle olunca da. Onun için de dava adamı hevanın peşinde değil, hüdanın peşinde olmalıdır. Hüdayla kavgalı olmamalı, hevayla kavgalı olmalı. Ben her zaman dualarımda bunu yaparım. Onun için ben kelimesini kullandım. Yoksa ben kelimesini kullanmak da sakıncalı. İnsanı hevaya mahkum eder. Ne derim biliyor musunuz? Ya Rabbi ihlaslı kullarından eyle beni. Daha olamadım. Ben ihlaslı değilim daha. Rabbim ihlaslı olmayı nasip eylesin bana. Sizlere de ihlaslı olmayı nasip eylesin. Emin olunuz ki ihlaslı olursak bir kişinin yapacağı, ihlaslı bir kişinin yapacağı iş 1000 tane ihlassız insanın yapacağı işten daha hayırlıdır, daha bereketlidir. Ama düşününüz ki 100 kişi ihlaslı olursa elbette bu milyonların yapacağı işten daha hayırlı bir iş yapmış oluruz. Onun için de en önemli şey ihlastır, takvadır, Allah rızası için yapmaktır. Yaptığımız şeyi başa kakarak yapmamaktır. Yani mesela şöyle bir ifade kullanmak doğru olur mu? Ya ben işte şu kadar mücadele ediyorum, bu kadar gayret ediyorum, bana para az veriliyor diyen hocalarımız gelmiştir, geçmiştir yani anlatıyor yönetim bize. Binaenaleyh bu ne kadar abesle iştigal bir şey. Eğer buraya sen para kazanmaya geldiysen tamam o zaman sen haklısın yani. Haklısın, daha fazla da alman gerekir. Ben bazen düğünlere gittiğimiz zaman derim ki amfi cihaz kirası alıyoruz biz diyorum. Onda da sıkıntı yaşıyoruz da her neyse. Diyorum ki 500 lira. Normalde bir orkestra tutsalar bilmem efendime söyleyeyim gelseler onlar 5000 liradan başlarlar onlar. Biz 500 lira diyoruz ki bu amfinin kirası var. Profesyonel amfimiz var. Halen var yani. Alman malı Dynacord marka amfi cihazımız var yani. Mikserli. Adamı 500 lirayı fazla görüyor. Diyor ki hocam az indirim yapmaz mısınız diyor. İşte ben o zaman çıldırıyorum. Diyorum ki ya ben kendim için istemiyorum ki. Bunu amfi için istiyorum. Bak ben kendim için istersem ben en az 5000 istemem lazım. 5000 de diğer hoca arkadaşım 10.000. Öyle mi diyor? Ya biz kendimiz Allah için geliyoruz. Deyince bu sefer susuyor. 500 lira vermeye ne yapıyor? Geri adım atıyor. Orada pazarlık yapmaya çalışıyor. Bu tür insanlar dava adamı olamazlar. Dava adamı enerjisini sarf ederken Maddiyatı veya harcadığı vakti düşünmez. Ben bu davaya şu kadar gayret ettim, bu dava benim hiçbir sözümü dinlemedi, beni hiçbir makama getirmedi gibi cümleler kuran insanlar da aynı kategoridedir. Biz bu davanın eri olmaya, er ne demek? Rütbesiz, yani hiçbir rütbe yok. Çavuş, onbaşı değiliz. Subay, astsubay hiç değiliz. Bir iş var mı onu yapmakla yükümlü olmamız gerekir. İşte bunu yapar isek o zaman sevgili kardeşlerim, Ahzab suresinin 23. ayeti kerimesi biliyorsunuz Hendek gazvesindeki eroğlu erler için indirilmiş bir ayettir. Ne diyor Rabbimiz orada? Müminlerden öyleleri vardır ki Allah'a verdikleri sözde sadakat ettiler, sadakatta kaldılar. Kimi adağını ödedi, kimi de şehit olmayı bekliyor. Onlar asla verdikleri sözü değiştirmezler. Biz bir davanın eriysek o davanın gereğini hiçbir menfaate, 3 kuruşluk bir menfaate satmamalıyız. Anlatılacak çok şeyler var ama iki kıssayla bitireyim işi. Birisi bir Allah dostunun pazar alışverişinde pazara çıktığı zaman pazarda işte bir kumaş alıyor diyelim. Kumaş alırken bu ne kadar diyor? Diyor ki 2,5 lira o zamanın parasıyla diyelim. Peki diyor o zaman 3 metre ver diyor. Fakat yan tezgahtaki Allah dostu alimi tanıyor, hoca efendiyi. Geliyor diyor ki bu diyor filan alim diyor. Hocam diyor çok özür dilerim, 2 lira olur sizin için diyor. O da diyor ki ben 50 kuruşa ilmimi satmam. Biz de 50 kuruşa davamızı satmamamız lazım. Yani bu çok önemli, bu bir. İkincisi de biz Allah'ın rızası için çalışan, çabalayan insanlar olmalıyız. Bu şuur olursa vallahi şu azımız çok olacaktır. Kişi burası, şu caminin dolu olması hiç önemli değil. Şu camide şu kadar kişi er olsun hepsi, hepsi er olsun. Lokomotif de erdir. Lokomotif sadece başı çeker. Başkandır, yönetimi vardır, bir şeyler yapar. Onlar aslında ne yapmışlardır? Ateşten gömleği giymişlerdir, sorumluluğu almışlardır. Bundan öncekiler bayrağı bir yere kadar getirmişler, o bayrağı vermişler, demişler ki bu bayrağı bizden daha yukarıya taşı demek istemişler. Onun için biz Allah'ın rızasına talip olalım. Bir tane fakirimiz sahabeden peygamberimizin yanına gidiyor. Ya Resulallah diyor. Ben sadaka ve zekat parası artık yemek istemiyorum. Bunu kullanmak istemiyorum. Bana Beytülmal'den bir deve verseniz de ben bu deveyle kendi hayatımı idame ettiririm. Bundan yük taşırım. Kervanlarda yük taşırım. Böylece paramı, rızkımı kazanırım. İaşemi kazanırım diyor. O zaman diyor git Ebu Bekir'e selamımı söyle. Sana ağılından, ahırından bir tane Deve versin diyor. Geliyor, selamünaleyküm, aleykümselam. Ya Ebu Bekir diyor, peygamberin selamı var diyor. O selama kurban olurum diyor. Başım üstüne buyur. Dedi ki ağılından, ahırından bir tane deve ver dedi. Dedi ki git o zaman istediğini al. Şimdi böyle bir selam gelse, peygamberden dahi gelse bize, gideriz oradan bir tane orta halli belki kimimiz veririz. Ama çoğumuz en kötü deveyi, en böyle yaşlısını al deriz, veririz yani. Ama öyle yapmıyor Ebu Bekir. Diyor ki git istediğini seç. Hangisini seçerse seçsin. İster kızıl olanı seçsin, ister sarı tüylüsünü seçsin. Hiç önemli değil. O oradan alıyor bir deveyi ve geliyor ve Ebu Bekir'e diyor ki Allah razı olsun ya Ebu Bekir diyor. Diyor git bir deve daha al. Gidiyor bir deve daha alıyor. Geliyor diyor ki ya Ebu Bekir Allah senden razı olsun diyor. Git diyor bir deve daha al. Üçüncü deveyi alıp gelince bu sefer şaşkınlığını ifade ediyor. Diyor ki ya Ebu Bekir, Allah Resulü bir deve ver dedi, sen üç deve verdin. Vallahi dedi sen Allah razı olsun duasına devam etseydin ben bütün ağılımdaki, ahırımdaki bütün develeri verirdim. En son yine Allah razı olsun dedin. Ağılımda, ahırımda da deve kalmadıysa vallahi şu canı verirdim. Ben ne için yaşıyorum ki bu dünyada? Zaten sadece ve sadece biz ne için yaşıyoruz ki? Radıyallahu ankum ve radu an ayetine biz de mazhar olmak için yaşamıyor muyuz Allah aşkına? Öyleyse Allah bizden memnunsa biz de Allah'tan zaten memnunuzdur. Allah'ın memnuniyeti önemli. Allah bizden razı olursa bundan daha büyük bir güzellik, bundan daha bir yücelik ve bundan daha bir güzel son olabilir mi? Olamaz. Çünkü son kesin cennet olur. Rabbim Allah'ın rızasına ulaşanlardan, razı olduğu kullarından olmak noktasında bir sahabe ahlakıyla ensar ve muhacirlik kardeşliğini gösterebilmeyi ve onların Allah yolunda davasında, İslam davasında gösterdikleri mücadeleyi, özveriyi, o iştahı, o azmi Rabbim bizlere de nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu toplantımızı bereketli eylesin. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarken Rabbim Celle Celaluhu birliğimizi ve dirliğimizi hep arttırması ve bizi bir ve beraber eylemesi noktasında ne kadar dua etsek azdır, edelim. Çünkü aramızda mutlaka fitneler olacaktır. Mutlaka bir fitne tohumu ekenler olacaktır. Mutlaka bilerek veya bilmeyerek bize düşmanlık eden, hevasına uyanlar olacaktır. Onlara da dua edelim. Davamızı da korumak noktasında gerekirse dayak yiyelim, gerekirse ezilelim, büzülelim ama davayı, ilahi kelimetullah'ı her zaman en yükseklerde sergileyelim. Rabbim davanın eri olmayı ve bu er olarak mümkünse şehit olmayı, mümkün değilse de şehitlerin yanına ulaşabilecek güzel ameller yapabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.